Bu videoda Afrika'nın farklı kültürlerinden gelen derin anlamlara sahip atasözlerini keşfedeceksiniz. Her biri hayatın anlamını, toplumsal değerleri ve insan ilişkilerini öğreten kıymetli sözlerdir. Afrika'nın zengin gelenekleri ve halk bilgeliği bu atasözlerinde kendini en iyi şekilde göstermektedir. Afrika'nın farklı bölgelerinden gelen atasözleriyle ilgili daha fazla bilgi edinmek ve bu bilgelikten ilham almak için videomuzu izleyin. Değersiz birine sır vermek, içi delik bir çuvalda buğday taşımak gibidir. Bilge her şeyi bilmez, sadece ahmaklar her şeyi bilir. Düşmanı için mezar kazıyan kişi, kendisi için de kazmış olur. Tavsiye ver, eğer insanlar dinlemezse, bırakın zorluklar onlara öğretsin. Aile bağı bir ağaca benzer, eğilebilir ama kırılmaz. İlim bir bahçedir, eğer ekilmezse hasat yapılamaz. Ne söylendiğine değil, kimin söylediğine bak. Kötü şans seni yakalayacaksa muz dişini kırabilir. Bir adam yetiştirirsen bir kişi yetiştirmiş olursun. Bir kadın yetiştirirsen bir aile yetiştirmiş olursun. Düştüğün yere değil, ayağının kaydığı yere bakmalısın. Balta unutur ama ağaç hatırlar. Sular yükseldikçe balıklar karıncaları yer. Sular çekildikçe de karıncalar balıkları yer. Kendi suyunu ilk kez taşıdıktan sonra her bir damlasını hatırlayacaksın. Bir yalan bin doğruyu bozar. Hakikat aşkta ve aşk hakikatte olmalı. Hiç kimse başarılı doğmaz. Başarılı insanlar başkaları uyurken çalışır. Yüzümüzün ve gözlerimizin rengi ne olursa olsun gözyaşlarımızın rengi aynıdır. Bir yaşlı öldüğünde bir kütüphane yanar. Gururla doluysan bilgeliğe yer kalmaz. Akıllının bağladığı düğümü aptal çözemez. İyi mısır, hasat zamanı belli olur.
İki fil kavga ettiğinde ezilen çimler olur. Hızlı gitmek istiyorsan yalnız git, uzağa gitmek istiyorsan beraber. Denemek ve başarısız olmak tembellik değildir. Su sakin diye içinde timsah yok sanmayın. Bilge adam ağzını boşaltmadan önce kafasını doldurur. Fark edilmek için çok küçük olduğunu düşünüyorsan, kapalı bir odada bir sivrisinekle uyumayı dene. Bir ev inşa edeceğin zaman ormandaki ağaçların boyunu ölçme. Büyük ağaç devrilince yapraklarını keçiler yer. Bir iğne derin bir kuyuya düştüğünde pek çok kişi kuyuya bakar, ancak çıkarmak için çaba harcayan az olur. Dekorasyon gerçeğe uyum göstermez. Gerçeğin de dekorasyona ihtiyacı yoktur. Eğer duvarlar sert olsaydı altın şehri alırdı. Elinde kırbaçla köpeğe seslenme. Küçük ayıplar, büyük ayıplardan daha iyidir. Tavuk yerken tüylerini ön bahçeye atma. Yalnız bir kalp tek başına atamaz. Bir palmiye ağacının tepesine çıkmak için kısa yol yoktur. Yarınlar bugünü değerlendiren insanlara aittir. Nefreti iyileştirebilecek hiçbir ilaç yoktur. Aslan bile kendini sineklerden korur. Ateşin temas ettiği odunu tutuşturmak zor değildir. Bir nehir ne kadar uzağa akarsa aksın kaynağını unutmaz. Aşkın olduğu yerde karanlık olmaz. İnsan aşık olunca uçurum çayır olur. Sadece bilge bir kişi zor bir sorunu çözebilir. İçinizde düşman yoksa dışarıdaki düşman size zarar veremez.
Yol kenarına üzüm eken ve güzel bir kadınla evlenen aynı sorundan muzdarip olur. İyi bir karısı olan bir koca asla erzaksız yola çıkmaz. Çocuk ve babası kılıçla yarışamaz. Seni sevmeyen birisini sevmek, çiğ damlalarını düşürmek için ağacı ellerinle sallamaya benzer. Birinin bacağını iyileştirirseniz, onu kaçmak için kullanırsa şaşırmayın. Bir çocuk kibritin içine elini sokarsa yanar. Yemek yemekle büyüyemezsin. Tanrı asla taraf tutmaz. Çaba olmadan hiçbir hasat bol olmaz. Sadece bir aptal suyun derinliğini iki ayağıyla test eder. Kötü bir çocuk öğüt dinlemeyendir. Bir aslanla karınca kavgasında kazanan olmaz. Biraz yağmur bile her gün nehirleri doldurabilir. Duman yalnızca bal arılarını etkilemez, bal toplayıcıyı da etkiler. Aslanlar kendi hikayelerini yazmadıkça avcıların hikayelerini dinlemek zorundayız. Afrika'da her sabah bir ceylan uyanır, en hızlı aslandan daha hızlı koşması gerektiğini, yoksa öleceğini bilir. Afrika'da her sabah bir aslan uyanır, en yavaş ceylandan daha hızlı koşması gerektiğini, yoksa aç kalacağını bilir. Aslan ya da ceylan olmanızın bir önemi yoktur. Yeter ki güneş doğduğunda koşmak zorunda olduğunuzu bilin. Mutlu bir adam sevdiği kızla evlenir. Daha mutlu bir adam ise evlendiği kızı sever. Eğer bir kadın seni sevmiyorsa, kardeşim diye hitap eder. Düşmanınızla seks yapmış bir kadına asla güvenmeyin.